A ve x pozitif bir tam sayıdır. A eşittir 20 çarpı 22 çarpı 85 çarpı x sayısının 4 tane asal böleni vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A'nın asal böleni olamaz? Evet, burada 20 sayısını asal çarpanlarına ayırırsam 2'nin karesi çarpı 5 üzeri 1 şeklinde düzenlenebilir. 22 sayısını asal çarpanlarına ayırırsam 2 üzeri 1 çarpı 11 üzeri 1 şeklinde düzenlenebilir. 85 sayısını asal çarpanlarına ayırırsam 5 üzeri 1 çarpı 17 üzeri 1 şeklinde ayrılır. Ve son olarak da x sayısını bilmediğim için aynen yazdım. Peki burada asal çarpan kim var? 2 var, 5 var, 11 var, 17 var. Ve sayarsam 1, 2, 3, 4 tane. Zaten A'nın 4 tane asal böleni var dediğine göre demek ki bunların dışında bir çarpanın x'te bulunmaması gerekiyor. Yani x'te 2, 5, 11, 17'den birisi olması lazım. Şıklara baktığımızda bunlardan olmayan sadece 13 var. Dolayısıyla cevabımız 13'tür.